Balıkesir il sınırları içinde bulunan dokuz yüz doksan sekiz su şebekesi, bin üç yüz altmış dokuz şebekeye su sağlayan su kaynağı, bin yüz elli beş su deposu, bin dört yüz on beşte klor ölçümü için izleme noktası bulunduğunu belirten Halk Sağlığı Müdürü Hakkı Özçoban, bu işlemlerin yılda dört kez yapıldığını ifade etti.
İlimizde toplam olarak dokuz yüz doksan sekiz tane su şebekesi, bin üç yüz altmış dokuz şebeke, şebekeye su sağlayan kaynağımız, bin yüz elli beş tane su depomuz, bin dört yüz on beş tane kontrol denetim izleme numunesi alınan ve bakiye klor ölçümü için kullanılan izleme noktaları bulunmaktadır. Bunlardan şöyle nüfusu beş yüzden az olan yerlerimizde yılda ikiden iki defa, beş yüz ile beş bin arası değişen nüfuslarından dört defa klor numunesi alıp ölçülmektedir. Bunlar haftada, e, haftada bir Bursa'ya yirmi beş, yirmi bir numune şeklinde, e, denetim izleme numuneleri her e, haftada düzenli olarak kendi e, laboratuvarımıza, Balıkesir Halk Sağlığı e, Laboratuvarında da her hafta kontrollerimiz e, yapılmaktadır, denetleme yapılmaktadır. Bunlar e, şey, zaten e, sonuçları kötü çıkan sonuçlarımız e, gerekli mercilere iletilmekte ve gerekli önlem, önlemler alınıp tekrardan kontrol numuneleriyle bunlar şey yapılabilmektedir. E, tekrardan çalışmaya yapılır.
Müdür Özçoban, damacanalardan da üç ayda bir numune alındığını ve tahlillerinin yapıldığını söyledi.
Damacanalarımızdan e, genel e, üç ayda bir kontrol numunelerimiz alınmakta. E, alınan numuneler Bursa'ya ve kendi laboratuvarımızda nedir? E, çoğun biz Bursa ile çalışıyoruz yani yaparken. Eğer orada kötü çıkan sonuçlardan e, firmalar uyarılmakta. Daha sonra firmalar bize tekrardan dönüş, dönüş yapıp e, demir, e, temizlikler, gayet temizlikler yapıldığını söyleyip haftada bir de e, biz numunelerimizi alıp, kontrol numunelerimizi alıp şey, merkez laboratuvarlarımıza gönderiyoruz.
Halk Sağlığı Müdürü Hakkı Özçoban son olarak depolardan su kullananlara da uyarılarda bulundu.
Evlerinde ya da sitelerinde kendi depoları olup da kullanan e, vatandaşlarımızın e, ricamız e, depolarının kontrollerini sık sık kontrol ettirmeleri, temizliklerini gerektiği şekilde yapmaları, depo temizliklerini yapmaları, bir de istedikleri takdirde e, bize numunelerle e, alabilecekleri numunelerin kontrolünü yaptırabilmelerini is-, e, rica ediyoruz.